Gel oğlum.
Merhaba hocam.
Oo Mehmet Beyler, hoş geldiniz.
Merhaba.
O tanıdınız mı hocam?
Hocam bitti, başımızın etini yemişti ya.
Bir yerden ısırıyor gözüm ama.
Şu bizim videomuzun çekmiş de taklit yapmış, internete koymuş.
Aferin Mehmet.
Yetenekli çocuk, yetenekli.
Sağ olun hocam.
O arkadaşların da bayağı.
Biraz. Tabii tabii, sarışın özellikle çok yetenekli hocam.
Hocam benim yerime serseri bir çocuğu koymuşlar hocam, ona üzüldüm.
Yok hocam estağfurullah, o da gayet yetenekli bir çocuk.
Ya itin kopu, ben biliyorum o çocuğu, yok.
Yok yok, o iyi bir çocuk, ben tanıyorum onu.
Çalışsa akıllı zeki de.
Siz gördünüz mü hocam videoyu?
İzledim ben de gayet beğendim. Başarılı bir çalışma da.
Sağ olun.
Aynı başarıyı derslerinde de gösterseler hocam.
Evet.
Aynen aynen.
Evet.
Anneleri babaları gönderiyor buraya, çalışıyor biliyor ama pasajda gerdan kıvırıyorlar hocam.
Derslerine verseler o enerjileri. Anca öyle.
Başka şeylere çalışıyor hocam kafaları.
Böyle ya da Mehmet Buldur. Bu 18 ne Mehmet?
18 hocam, o vize ortalamasının %40'ı.
İki vizeden 18 almış hocam.
İki vizeden 18.
18.
İki vizeden 18 almış.
Yok hocam, o %40'ını yazmışlar.
Hiç çalışmamış.
18 değil hocam benim notlar.
Niye %40'ını yazsınlar oğlum?
Hocam hesaplamış koymuşlar.
Of Mehmet of.
Geçmesi için kaç? 3 puan, 13, 12 puan lazım değil mi hocam işte? 12 mi lazım şimdi?
Hayır hocam.
Kaç lazım?
O kadar kolay mı hocam geçmek ya?
Hocam
70 almam lazım hocam.
30 mu geçme? Kaç? 40 mıydı geçme notları?
ben 60 diye hatırlıyorum ama
Vallahi hala bilemiyoruz hocam. Hala öğrenmedik.
60 mı hocam? Hocam biraz daha genç olduğu için o sistem öğrenci işlerinde de.
60 hocam.
Kaç hocam şimdi?
60'la geç.
60 hocam. 60 geçiyor.
Yani şimdi 60, 18, 40, 42, 42 versek geçiyor musun?
Neyse artık buradan da kalırsa.
Ben anlamadım.
Yok hayır hocam, o da
42 geçiyor hocam. 18, 42 daha 60.
Hocam alamasa ne olacak?
%60'ı.
Alamazsan da artık 42'yi.
3 ders sınavına girer. Onu da kalır.
Tek ders sınavı bu herhalde, çok çalışmıştır.
Ha.
Bembeyaz. Arkadaşları bronz hocam.
Evet, hep bronz çocuklar.
Çocuk bembeyaz herhalde çalışmıştır.
En kalmış ya.
Hocam tatile gitmedim. Ders çalıştım hep.
Çalışacaksın tabii oğlum. Zamanında çalışmadıysan
Evet hocam.
Senin işin bu.
şimdi çalışacaksın.
Senin işin ne Mehmet?
Başka işiniz yok oğlum. Sabah geleceksin okuluna, akşam evine döneceksin, dersini çalışacaksın, yatacaksın.
Öğrencisin sen Mehmet. Dersini çalışacaksın. Pasajda gerdan kıvırmayacaksın.
Haklısın.
Ne görüyorsun burada Mehmet?
Pasaj.
Öğrencilerden duyuyoruz hocam.
Hmm.
Burada ne görüyorsun Mehmet?
Hocam orada diş görüyorum.
Aferin. Başka?
Bak şöyle yakından bak.
Alabilirsin, bakabilirsin istediğin kadar.
Kan var.
Kan var. Ne yapılmış oğlum o dişe? Sen ne yaparsın? Böyle bir diş sana gelse sen ne yaparsın? Düşün.
Bak radyografisi de burada.
Anadolu'nun ücra bir köşesindesin. Gece kapın çaldı.
Periferdesin.
Böyle bir diş geldi. Ne yaparsın?
Çekerim hocam.
Çeker misin?
Neden?
Neden Mehmet?
Çekmez misin onu?
Hocam kurtarmak için çekin.
Profilaksi yapar mısın Mehmet?
Nasıl kurtar? Ne diyet önerirsin bu hastaya?
Neyle çekersin bunu?
Hocam.
Yok diyelim, o alet yok, ne yaparsın?
Hocam.
Elevatör keskin değil. Ne yapacaksın?
Toms elevatör de kalmamış.
Hocam.
Tırnak makası da yok.
Cuma öğleden sonra gelmiş mesela.
Hocam. Bilemiyorum.
Bilemiyorsun.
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 Mehmet bize
Bildiğin bir şey söyle oğlum. Nereden, neye çalıştın?
al neye çalış?
Söyle bakalım hadi. Söyle geçireceğim ya.
Headgear'ı nerede kullanırsın Mehmet? Nedir? Headgear ne Mehmet?
Hocam.
Hiç duydun mu öyle bir şey?
Ne headgear?
Duydum hocam.
Ne o zaman anlat oğlum bir şeyler.
Gördün mü hiç?
Gördüm hocam.
Nasıl bir şey?
Neye benziyor Mehmet?
Hocam.
Nereye takılıyor?
Hocam.
Nereden kuvvet alıyorsun?
Ne zaman kullanıyorsun?
Niye kullanıyorsun?
Neden kullanıyorsun?
Nasıl kullanıyorsun?
Nasıl? Bak döndük dolaştık. Gene geldik orta.
Artık o her şeyin ortası hocam.
Hayır hocam, aslında her şeyin başı periodontolojidir.
Adı üstünde.
Aslında.
Periodonto o adı öyle, evet evet.
Periodonto. Aslında o da değildir. Her şeyin başı pedodontidir hocam. Büyüme gelişmeden başlıyor her şey.
Hocam önemli yani şimdi pedodontoloji,
O da değildir aslında.
cerrahi,
O da değildir de konservatif diş tedavisidir o.
protez. Hocam ama protez bilmeden de yapılmaz aslında.
Ama onun için de oral diagnoz çok önemli.
Tabii mikrobiyolojiyi bilmeden çürüğü de bilemem.
Kim olacak? Ha mikro hocam siz buyurun bir soru sorun ya.
Hazır konu mikrobiyolojiye gelmişken o zaman.
Evet hocam.
Ağız içinde en fazla çürük başlangıcına sebep olan mikroorganizma vardı bir tane. Streptolu bir şey mutanslı. Neydi o?
Actinomyces. Actinomyces israeli.
Oğlum streptolu bir şey.
Streptolactobacillus.
Oğlum Streptococcus mutans diyor. Neymiş?
Sen oğlum ne diyor oğlum hocam?
Hocam
Oğlum de geçireceğiz işte ya. Şunu
Bunu de ya.
Actinomyces actinomic
Oğlum de geçireceğim ya, geçireceğim bak. Söyle.
Aynen. Ne? Streptococcus mutans diyor ya. Ne? Ne diyor hocam?
Fusobacter.
Al al.
Streptococcus bacillus.
Evet. Neymiş monoblok şimdi? Az önce bahsettim, şimdi anlattım. Neymiş?
Antibiyotiği ne kadar verecektin sen? Çekeceğim mi o dişi? Bana bir söyle bakayım, çekeceğim mi?
Ne? Kaç steroidi ne kadar arttırırsın? Kaç saat önce arttırırsın?
Streptococcus mutans.
Aferin bak. Tamam. Bu çalışınca oluyor.
Doğru hocam, güzel bak.
Ortodonti yapabilmen için senin periyo bilmen lazım. Gelişim, büyüme, gelişme bilmen lazım.
Embriyoloji bilmesi lazım.
Embriyoloji bilmesi lazım.
Embriyoloji çok önemli.
Ne o bölüm?
Parodonto.
Ondan bilmen lazım.
Parodont. Ha.
Tamam mı Mehmet? Her şeyi bilmen lazım.
Evet.
Her şeyi bir anda kombine edebilmen lazım. Şimdi neymiş monoblok?
Çok iyi yani. Adana'da bizim arkadaşlar var. Onlar distile su yerine şalgam suyu kullanıyorlar. Yokluk.
Yok.
Yokluktan yani.
Evet.
Düşünün artık. Siz orada tutacaksınız çocuğu.
Hocam ben dayanamam onu orada şey...
Baştan gir ya.
Hangi headgear'ı kullanırsın Mehmet?
Hocam nasıl ya?
<clears throat> Bir daha sor.
Nasıl Mehmet?
Bir daha sor, bir daha.
Bir daha sor ama böyle sor.
Hangi headgear'ı kullanırsın Mehmet? Bir anlat bakalım.
Hocam nasıl hangi...
Nasıl? Ne zaman ne headgear kullanırsın?
Ya
Çok iyi ya, bu çok iyi.
oğlum kesme ya.
Bu çok iyi.
Hadi bir daha sor.
Ya.
Bir dakika.
Mehmet hangi headgear'ı kullanırsın?
Oğlum. Nasıl hocam?
Nasıl Mehmet? <laughs> Ya direkt yapıştırıyor nasıl?
Gülme oğlum. Nasıl nasıl?
Nasıl? Açık değil mi sorun hocam?
Ya gülme avradım.
<laughs> O nasıl bir dönüş ya?
Oo, Artist Mehmet de gelmiş. Oo, Mehmet de gelmiş. <laughs> Oğlum ya şunu gülmeyin durun. Ben gülmeyeceğim de o demeyeceğim ya.
Yok hocam öyle şey olmaz.
Varmış hocam.
Yok hocam öyle şey.
Hocam varmış ya.
<laughs> Bana geldi be ya. Acil ne oldu, döndü dolaştı bana geldi.
Sen sordun diye mi başlıyor, soracak mısın?
Sor. Demek ki bir puanla fazla çalışacakmış hocam.
Bu sene bitecek artık.